Dentin Özel Ordu Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi Ekran Gazetesi'ni sunar.
Konuğumuz stüdyomuzda e, sohbetimizle sizlere e, eşlik etmeye devam edeceğiz. Tabii bugün e, Avrupa Ordu Korganlar Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'ni konuşacağız. E, aslında konuğumuz birçoğumuzun tanıdığı bir isim. E, biliyorsunuz kendisi Avrupa'da e, yaşıyor e, ve e, Avrupa Ordu Korganlar e, Derneği'nin e, başkanlığını yürütüyor. Biz de Avrupa'ya gittiğimizde, çekimler gerçekleştirdiğimizde bizleri ağırlıyor kendisi, misafir ediyor ve Avrupa'da yaşayan Korganların da yakından tanıdığı bir isim efendim Muhittin BELDAĞLI bizlerle birlikte olacak. Hemen konuğumuza dönelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle şükürler olsun.
Nasılsınız?
Sizleri sormalı.
Bizler deyiz çok şükür. Evet e, Muhittin Bey, bugün derneğinizi konuşacağız tabii.
Evet.
Ee, Avrupa'da e, yaşayan Korganlar e, birlik ve beraberlik içerisindeler e, ve bunun için de önemli bir adım atıldı.
Aynen. Evet.
Öncelikle dernek kurdunuz. Bu kurulma sürecinden bahseder misiniz?
Öncelikle e, Altaş ailesine e, çok teşekkürlerimi sunarım. E, bizleri ağırladıkları için, hiç e, yabancılık hissettirmedikleri için sıcak e, bir ailem gibi geliyor. Arkadaşlar olsun, çalışma arkadaşlar olsun. E, bizleri onurlandırıyorlar. E, Almanya, Avrupa'ya geldikleri zaman e, doksan yedide Almanya'ya gittik. yirmi beş yıl oldu yaklaşık. E, bu faaliyetler tabii ki geç kalınmış ama şimdi e, bir yerden başlayalım dedik. Yani Rabbim inşallah utandırmasın bizleri.
Amin.
Yani
E, aynı şeyleri siz de bize hissettiriyorsunuz bu arada. Tabii teşekkür ediyoruz tüm ekip arkadaşlarımız adına.
Allah razı olsun.
Çünkü ne zaman Avrupa'ya gelsek e, bizi ağırlıyorsunuz, misafir ediyorsunuz ve orada gerçekten çok iyi karşılanıyoruz.
Allah razı olsun.
O yüzden e, bizler de teşekkür etmiş olalım.
Allah razı olsun.
Ve e, evet, birlik ve beraberlik açısından bu derneğin kurulması elbette önemliydi.
Evet.
Önemli bir adım oldu.
Aynen.
E, kurulma sürecinden bahsedebilir miyiz?
Kurulma süreci e, arkadaşlarla bir araya geldik. Hamm bölgesinde, Almanya'nın Hamm şehrinde e, böyle bir karar aldık. E, Erol Konak abimiz sağ olsun bizi ağırladı. Gelsen girsen de e, toplantımızı yaptık. Orada seçimimizi yaptık. Derneğimiz daha şu an yeni e, Oluşum diye başlattık. Çok ses getirdik, öyle diyeyim.
Hı hı.
İyi de oldu. Yani ufkumuz açık. Yani inşallah güzel şeylere imza atacağımızı düşünüyorum.
Biraz dernekten de bahsedebilir misiniz?
Her yıl.
Kimler var? E, destek nasıl orada?
Destek e, çok güzel. E, Hollanda kısmı, Fransa, Romanya. Hani biz biraz daha çıtayı geniş tutalım dedik. Avrupa'nın komplesine hitap edelim dedik. Hayırlısı bakalım. Mevcut e, Almanya'daki Korganlar Derneğimiz var. Yönetiminde de çalışmalarımız oldu arkadaşlarımızla. Onlarla birlikte çok daha güzel yerlere geleceğimize inanıyorum. Ordumuz için, Korganımız için, memleketimiz için her şey daha güzel olacağına inanıyorum.
Hı hı. Tabii birçok ülkede yaşayan korganlar var.
Aynen.
E, dernekle birlikte e, nasıl bir birliktelik oluşacak?
Öncelikle e, samimiyetle yola çıktık. Öncelikle biz e, Korganlı hemşerilerimizin e, ruhuna hitap edeceğiz, kalbine hitap edeceğiz. Yani e, iyilikle hizmet hizmetimizi devam et, ettireceğiz inşallah. Allah nasip ederse.
Hı hı. Evet, biraz geç bir e, e, oluşum dediniz az önce.
Evet. Evet.
Ama e, uzun yıllardır siz orada yaşıyorsunuz ve böyle bir e, girişimde bulundunuz. Bundan sonraki süreçte ne gibi projeleriniz olacak? Derneğin çalışmaları neler olacak?
Derneğin çalışmaları e, her şeyden önce sosyal aktiviteler, işte engeller diyeyim, bir sıkıntısı olan memleketimizde öğrencilerimiz olsun, ne gibi destek çıkabiliriz? E, oradaki evlatlarımız adına, e, kaynaşma adına, hani gurbet ellerde biraz daha farklı bu durumlar. E, yani çalışmalar yapacağız. Önümüzdeki dördüncü, beşinci aylarda gecemizi düzenleyeceğiz. Hilmi Güler Bey'i davet ettik. Büyükşehir Belediye Başkanımız, Bakın, Sayın Bakanımız olumlu karşıladı. Engin Bey'le görüştük. Siyasi oradaki abilerimizle, dostlarımızla görüştük. Bize her konuda yanımızda olduklarını hissettirdiler bizlere. Biz buradan gücümüzü aldık. İnşallah çok güzel şeyler yapacağız.
Evet, biraz geceyi konuşabilir miyiz? E, şimdi Ordu'dan da katılımlı olacağını söylediniz.
Evet.
Nasıl bir organizasyon olacak? Kimler katılacak? Programla ilgili bilgiler alalım.
Ee, biz buradan siyasilerimizi davet ettik. Altaş ailesi bizi yalnız bırakmayacağını söyledi arkadaşlar, sağ olsun.
E, geceye destek amaçlı bir şeyler yapacağız bakalım, hayırlısı.
E, amacınız ne bu geceyi düzenlemekte? Neler olacak o gecede?
Yardımlaşma, kaynaşma, hemşerilerimizle bir arada görmek, buluşmak, e, hasbihal etmek, yani bir derdi olanın derdine merhem olmak.
Hı hı. Hı hı.
E, yani biz yüreklere, kalplere talibiz yani öyle diyeyim. Menfaat çıkar, onlar ikinci planda bizim için.
Peki yeni bir oluşum ama e, bir araya geliyor musunuz? Mesela ne kadar sürede bir araya geliyorsunuz? Toplantılar nasıl geçiyor?
E, haberleşme grubumuz var. E, istediğimiz, dilediğimiz zaman da bir arada bulunabiliyoruz. Mevki olarak fark etmiyor. Avrupa'nın her bölgesinde. E, Amster- e, Hollanda olsun, Amsterdam, Fransa olsun, Romanya olsun. Ben zaten e, bu e, gittiğimizde zaten yeni oluşum olduğu için dernek e, yasal e, işlemlerimiz henüz başlangıçta öyle diyeyim. E, ilk etapta üye çalışmalarımız olacak.
Hı hı.
Yani beş yüz bin civarında üyemiz olacak. Yani hayırlısı bakalım, Allah ne gösteriyor.
Çok büyük bir aile olacak yani Korganlardan.
Memleket aynen genç bir aile olacak inşallah.
Evet.
Özellikle e, Korganlı hemşerilerimiz, e, Korgan'dan ziyade Ordu bizim ilimiz, e, daha fazla e, bu, yani buradan destek gördüğümüz için e, Korganlı hemşerilerimize ne götürebiliriz, ne yapabiliriz, hayırlısı olsun inşallah. Allah bizi utandırmasın, öyle diyorum.
Oradaki insanların, Korganların e, en çok böyle yapmak istediği şeyler, talepleri, dernekten beklentileri neler?
Çok da bir şey yok aslında. Yani e, samimiyet, samimi duygular, e, ne bileyim bir arada olmak, evlatlarımız, çocuklarımız, bir aileler birbirlerini tanı, e, tanıması daha iyice, yakından, e, yani birlik beraberlik öyle diyeyim. Birlik beraberlik içinde bir arada, yani bir hastamız olur, bir e, cenazemiz olur, bir araya gelmek, bulunmak yani. Gurbette, Avrupa'da yok olmamak mücadelesi öyle diyeyim ben.
Hı hı.
Hayırlısı.
Evet, büyük bir hasret, büyük bir sıla özlemi çekiyorlar ve orada birbirlerine tutunmaları, bir araya gelmeleri çok önemli.
Aynen. Aynen. Aynen.
Dernek olarak sizler de buna aracılık etmiş olacaksınız tabii.
İnşallah.
Önemli çalışmalarınız olacak. Peki şimdi tabii e, Ordu'ya geldiniz, memleketinizdesiniz, Korgan'da e, yine e, nasıl karşılandınız? İnsanların e, size dönüşleri nasıl oldu dernekle ilgili?
Dernekle ilgili e, çok talep var, öyle diyeyim yani. Çok e, iyi karşıladılar, olumlu karşıladılar. Yani güzel güzel işler yapanı herkes takdir eder. Yani bir şeyler yapmak lazım. Yani bu faaliyetlerde e, az buçuk bulundum ama e, diyeyim kabuğumuzu kıramadık. Biz çok daha farklı e, düşünüyoruz. İnşallah buradan e, yöresel ürünlerimiz olur. Buradan mesela bir otobüs kaldırabiliriz. Karşılıklı Avrupa'dan buraya olabilir. Mısırından tut, fındığından tut, ne bileyim e, gider gelir. E, orada Bosna gezimiz olur, turlar düzenleriz. Yani ufkumuz e, açık yani. Çok güzel şeyler yapacağız yani inşallah.
Evet, Ordu'yu e, Avrupa'ya taşıyacaksınız tabii.
Aynen.
E, yine Avrupa'daki orduların da memleket hasretini gidermeye çalışacaksınız.
Aynen. Bir nebze.
E, önemli bir görev tabii.
Hı hı.
E, umarım çalışmalarınız başarıyla gerçekleşir diyelim.
İnşallah kardeşim.
E, ve Ordu'daki e, genel anlamdaki ziyaretlerinize de geçelim. Tabii bu hafta içi e, Ordu'da çeşitli ziyaretlerde bulundunuz.
Evet.
Detayları öğrenebilir miyiz?
Hilmi Bey'e e, çıktık. Sağ olsun bizi sıcak karşıladı. Seyfettin Bilkay kardeşimizi yönlendirdi. E, yani yardım nasıl e, yardım edebiliriz? Nasıl onlar bize fikir alışverişi yaptık. Gayet güzel geçti, olumlu geçti. E, Engin Tekintaş'la görüştük. O da olumlu karşıladı. Siyasi arkadaşlarla e, her türlü bizim yanımızda olduğunu söylediler bize. O, o bize zaten mutluluk verdi. Altaş ailesi öyle.
Hı hı.
Yani güzel şeyler olacak inanıyorum yani inşallah.
Tabii Ordu'nun da desteğiyle, yani sadece oradaki korganların ya da diğer orduların değil, Ordu'dan verilen destek de çok önemli burada.
Tabii ki. Tabii ki. O çok önemli bizim için. Çok daha önemli.
Çünkü evet,
Çünkü e, orada e, arkanda memleketimizin olması bambaşka bir e, hizmet yarışına insanı daha şey yapıyor, motive ediyor, öyle diyeyim.
tabii. Şunu da merak ediyorum, oradaki insanlara, Avrupa'da yaşayan sadece aslında ordular, korganlar olarak bakmamak lazım.
Hayırlısı işte. Tabii ki.
Memleketimizi diğer insanlara, işte Avrupa'da yaşayan insanlara tanıtma adına mesela bir çalışmanız olacak mı? Bunu da soralım.
Tabii ki. Mutlaka yani e, e, Türkiye için e, fark etmiyor. E, her türlü biz yani çoğunlukla Alman e, Almanlar Almanlara karşı e, imaj biraz daha zayıf, öyle diyeyim. Biraz daha e, diyalog içinde ol, e, olmalıyız. Güzel e, projelerimiz var. Faaliyete geçireceğiz. Çalışma arkadaşlarımız da çok iyi. E, Yani güzel bir azimle mücadele edeceğiz bakalım. Allah inşallah hayırlısı olur, öyle diyelim.
İnşallah diyelim. Evet, e, tanıtım tabii çok önemli.
Evet.
Memleketimizin orada tanıtılıyor olması. Sizin de bu konuda çalışmalarınız olacak elbette ki. E, biraz oradaki yaşantıyı da konuşalım. Orada orduların e, yaşamı nasıl, korganların yaşadığı zorluklar neler?
Yaşadığı e, zorluklar gurbet sadece. Onun haricinde e, çocuklarımız topluma kazandırmak, mücadele. doksan yedide buradan gittim. doksan yedi, yirmi beş yıl orada geçmiş. Ama e, hep memleket hasretiyle kavrulmuşuz, yanmışız, öyle diyeyim. E, çocuklarımızı en güzel şekilde topluma kazandırmak tek şeyimiz o. Orada e, Korganımızı, güzel ilçemizi, güzel ordumuzu çok daha güzel yerlere getirmek yani bütün.
Şunu da merak ediyorum.
Hmm.
Şimdi insanlar bundan e, yirmi, otuz, kırk yıl önce belki e, buradaki imkansızlıklar nedeniyle e, maalesef ki e, yurt dışına çıkmak zorunda kalmışlar ve Avrupa'nın birçok noktasında çok e, ciddi bir ordulu nüfus var.
Evet.
E, şimdi şartlar değişti tabii ki, günümüz koşulları değişti, istihdam arttı.
Evet.
Şu an e, çok farklı, bambaşka bir Türkiye var, Ordu var. E, insanlar yeniden e, memleketlerine dönmek istiyorlar mı? Böyle bir arzuları var mı? E, dönüşler arttı mı diyelim? Veya artar mı bundan sonraki süreçte?
Dönüşler zannetmiyorum. Tam aksine. E, çünkü oraya motive olmuşuz. Yani ikinci, üçüncü kuşak diyeyim, devletin devlet kademelerinde yer alıyor. Politikacılarımız da mevcut. Yani e, çok daha oraya tutunacaklar ama e, bizim tek çabamız örf adetlerimizi e, kaybetmemek. Yani onu e, yaşatmak. E, yani e, oradaki ordu e, yönetici arkadaşlar Şevket Avcı abimiz, Sefa Yüce kardeşimiz bize her konuda yardımcı oluyorlar. Yani e, biz çıtayı biraz daha geniş tutalım. Birlik beraberlik içinde ne yapabiliriz? Yani gıpte ederek e, çok daha güzel şeyler yapabiliriz diye inanıyorum yani. İnandık, bu yola çıktık. Allah bizi utandırmasın inşallah.
Amin. E, bir de e, şunu da soralım size Muhittin Bey. E, az önce bahsettiniz de bir gece düzenleyeceğiz. Mesela bu gelenekselleşir mi bu tür organizasyonlar, programlar?
Tabii ki. Tabii ki. Mutlaka bunu e, yılda e, iki sefer, üç sefer mevcut yapabiliriz yani.
Hı hı.
E,
Buradan derneğe destek ve üyelik açısından çağrıda bulunacak olursanız neler söylersiniz?
yani bu oluşum kişiye özel bir şey değil. Herkes kendini Korganlı, ordulu hisseden, e, herkes bizim birliğimizde, yanımızda bulunabilirler. Bizim amacımız e, tamamen yüreklere hitap etmek. Çıkar menfaat ilişkileri kesinlikle olmayacak. Ne yapabiliriz e, diye hep birlikte karar alacağız.
Hı hı.
Herkesin fikri bizim için önemli. Yani ordulu olsun, Korganlı olsun, e, kedisi bile bizim için önemli. Yani o kadar milli bir inançla çıktık, duyguyla çıktık. Yani güzel şeylere imza atacağız hep birlikte yani.
Hı hı. Gençlere yönelik özel bir çalışmanız olacak mı?
Gençlere yönelik e,
Şimdi büyükler biraz daha geleneklerine, e, örflerine, adetlerine tabii ki hakimler, yaşatmaya çalışıyorlar ama gençlere bunu aktarabilmek çok daha önemli.
evet
Bu konuda özel bir çalışmanız olacak.
olacak inşallah. Çoğunlukla zaten gençler bizim, çünkü yarınlarımızı kaybettikten sonra bir anlamı yok yani. Biz zaten kültürümüzü vesaire burada yirmi beş yaşına kadar yaşadık, hepsini biliyoruz. Çocuklarımızı, e, memleketimizi artık turlarla olsun, tatillerde olsun, fırsatlarda olsun e, memlekete bir şekilde göndermek, e, yaylalarımızı vesaire, yani e, kültürel faaliyetleri yaşatmak istiyoruz.
Hı hı. Onlar da eminim ki zaten bunu yaşamak istiyorlardır elbette ki.
Evet.
Memleketine e, çok nadir gelenler var, gelemeyenler var gençler.
Evet.
Belki eğitimlerinden, belki iş hayatlarından dolayı çok büyük bir hasret çekiyorlar ve merak da ediyorlar.
Evet.
E, buna da aracılık etmiş olacaksınız e, diyelim.
İnşallah.
E, ve artık e, Ordu Giresun Havalimanı sayesinde tabii bir dönem uçuşlar maalesef ki yapılamadı ancak şu an için e, herhangi bir sıkıntı görünmüyor.
İnşallah. Aynen. Aynen.
Bazen zaman zaman gurbetçilerimizin mağdur olduğu e, dönemde oldu ancak e, çok şükür ki artık Ordu Giresun Havalimanı'ndan Avrupa'ya uçabiliyoruz veya Avrupa'daki ordular direkt Ordu Giresun Havalimanı'na iniş yapabiliyorlar.
Aynen. Ne güzel. Aynen.
E, bu durumda sevindirici elbette ki. Bu da sizin işinizi kolaylaştıracaktır, öyle değil mi?
Tabii ki, tabii ki mutlaka. Mutlaka.
Sizin de hep böyle bir talebiniz vardı zaten.
Talebimiz hep oldu. Hiç hep memleketten hiç kopmadık. Dört evladım var. E, hepsini topluma kazandırmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Engelli bir evladım var. Engeller ço- çoğunlukla benim için çok daha e, öyle diyeyim, Ne yapabiliriz onlar için? Ordu'daki engeller olur, Korganlı, yani memleketin hemşerilerimizden mağdur durumda olanların yanında olmak istiyoruz yani.
Sadece Avrupa'da yaşayan ordular ya da korganlar değil, Ordu'da yaşayan insanlarımıza, e, hemşehrilerinize de sizin e, onlara yönelik de çalışmalarınız olacak o zaman.
Çağrısı. Tabii ki. Geçmişte de oldu, şimdi de olacak yani. Her zaman olacak.
Hı hı.
Her zaman kendi adıma olacak. Çalışma biraz daha çıtayı genişletelim dedik. Çok daha büyük bir aile olalım. E, hemşerilerimiz olarak ne yapabiliriz, ne edebiliriz? İstişare ederek, fikir e, alışverişi yaparak e, çok daha güzel şeyler olacak inşallah.
E, yönetiminizde kimler var? Biraz onlardan da bahsedebilir misiniz? Hem derneği daha iyi tanımış oluruz.
Evet, yönetimimizde e, Özgür Yıldırım, e, Erdoğan Yıldırım, Yakup Duman abi Güllü'den. E, şimdi çoğunlukla kö- köyler mesela, köylerin talepleri nedir? Korgan'ın köyleri, e, mahalleleri, o arkadaşları tam olarak e, dokuz on kişilik grup ama çok daha genişleyecek mesela. E, Avrupa'da yaşayanlar mesela bölge başkanlarımızı atayacağız. Bölgede mesela e, ne yapabilir? Oradaki hemşerilerimizi bir araya getirmek, onların sıkıntılarını, dertlerini birlikte ortak olmak. E, öyle.
Evet. E, şöyle bir toparlayalım isterseniz yavaş yavaş. E, dernekle ilgili, yapacağınız çalışmalarla ilgili neler söylersiniz?
Evet. İlk önce e, üye çalışmalarımız bizim için önemli yani mevcut üye, bir de e, Almanya'da çoğunlukla Korganlar olduğu için mevcut orada bir adresimiz olsun istiyoruz. Bir e, salonumuz, misafirlerimizi ağırlayabileceğimiz bir yer olsun istiyoruz. E, gecemizi yapalım vesaire. E, bir adresimiz olsun istiyoruz. İlk etapta bu yani. Bir de e, gecemize e, artık biz, e, misafirlerimizi ağırlayabileceğimiz bir yer olabilir. İşte bunların çalışmalarını yapacağız döndüğümüzde. Yarın dönüyorum Allah nasip ederse.
Güzel bir mekanda, sıcak bir ortamda Korganlar bir araya gelmiş olacaklar.
Aynen, aynen. Aynen. İnşallah.
Bu organizasyon e, tarihi e, tam net diyebilir miyiz?
Net değil. Net değil.
Henüz netleşmedi.
Hen, henüz net değil ama e, kısa zamanda olacak yani. Bir iki, üç ay diyelim yani. Beşinci aylar, Ramazan'dan sonra mevcut olabilir.
Şu an için hazırlıklar devam ediyor.
Şu an hazırlıklar, çalışmalarımız devam edecek.
Hani yolun başındayız, öyle diyeyim yani.
Evet. Başarılar diliyoruz Muhittin Bey. Çok teşekkür ediyoruz e, Ordu'dan ayrılmadan önce stüdyomuzda sizi ağırladığımız için.
İnşallah Allah razı olsun. Ben teşekkür ederim. Altaş ailesine özellikle teşekkür ederim. Burada kendi evim gibi hissettiriyorlar. Arkadaşlar olsun, patron arkadaşlar olsun. Yani e, şunu diyeyim, insan büyüdükçe küçülmesi lazım. Bu arkadaşlar da onu en güzel şekilde yapıyor zaten.
Teşekkür ederiz.
Samimiler.
Biz de biliyoruz ki Avrupa'ya gittiğimizde bizim de bir evimiz var orada.
Evet. Allah razı olun.
Ee, Birçok evimiz var aslında. Avrupa'ya gittiğimizde arkadaşlarımız gerçekten çok güzel ağırlanıyorlar.
Allah razı olun.
Bizler de e, tüm e, hemşehrilerimize, orada yaşayan e, Ordululara teşekkür ediyoruz diyelim.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Evet değerli izleyenler, süremizin sonuna geldik, veda ediyoruz. Bugün Ekran Gazetesi'nde Avrupa Ordu Korganlar Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Muhittin Beldağlı'yı ağırladık. E, tabii e, dernekle ilgili bilgiler verdi bize, yapacak oldukları çalışmalarla ilgili e, bilgiler almış olduk.
Allah razı olsun.
Veda ediyoruz. Yarın da farklı konu ve konuklarla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.
Dentin Özel Ordu Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi Ekran Gazetesi'ni sundu.